Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soslu kuru sebze yemeği yapacağız. Başka yörelerde yapılıyor mu bilmiyorum ama Urfa yöresinde çok sık yapılan bir yemektir. Kahvaltıda özellikle yenilir. Öğlen, akşam, günün her saatinde yenilebilen bir yemektir. Sizinle de tarifi paylaşmak istedim. Evet, şimdi tarifimize geçiyoruz. Kuru, seb-, kuru patlıcan, biber ve domatesimizi üzerine geçecek kadar su ekleyip iyice haşlıyoruz. Haşlayıp haşlamadığında böyle çatal yardımıyla veya tadına da bakarak anlayabilirsiniz. Bu arada tuz da ekleyelim. Tuzla pişince daha lezzetli oluyor. Daha sonra süzgeçten süzerek üstüne iyice soğuk su döküyoruz ki e, patlıcan acılığını alsın. İyice süzülen e, sebzelerimiz bir kenarda beklerken biz de sosumuzu kavuruyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı, iki büyük boy e, kuru soğan, iki üç diş sarımsak, ince ince e, doğradığımız sarımsaklarımızı ve soğanlarımızı yağda iyice kavuruyoruz zeytinyağında. İyice kavurduğumuz renginin değişen soğanlarımıza bir buçuk yemek kaşığı salça ekledim. Önce bir kaşık e, salça ekledim, sonra az geldiğini fark ettim. Yarım kaşık da ekledim. E, bu arada benim salçam ev salçası, yani hafif ekşi. Eğer sizin salçanız ev salçası değilse iki yemek kaşığı salça da kullanabilirsiniz. Tabi bunun miktarı da kullanacağınız sebzeye bağlı. Ben pişirdim bütün sebzeyi kullanmadım. Yarısını dolaba kaldırdım. Yarısını da kavuruyorum. Sosluyorum. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Karabiber, pul biber ve kimyon ekledim ben. Birazcık da yarım su bardağı kadar su ekleyip sosumuzun kıvamlaşmasını sağlıyoruz. Kıvamlaşan soğanımıza haşladığımız ve suyunu iyice süzdürdüğümüz sebzelerimizi ekleyip altını kısıp yavaş yavaş kızartıyoruz. Kızartmaya, pişirmeye devam ediyoruz. İyice karıştıra karıştıra sosun her yerine gelecek şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Tadı gerçekten harika oluyor. Mutlaka denemeniz gerekiyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.